Değerli meslektaşlarım, daima birlikte, hep birlikte, önce savunma diyerek çıktığımız bu yolda ilçelerde görev yapan meslektaşlarımıza yapacağımız hizmetlerden bahsetmek istiyorum. İlçelerde görev yapan meslektaşlarımızın işlerini kolaylaştırarak barodan ve baro personellerinden en iyi şekilde faydalanmalarını sağlayacağız. İlçelerimizde meslektaşlarımıza baro kaleminde verilen tüm hizmetleri yerinde yapacağız. İlçelerimize baro personelimizin belirli periyotlarda düzenli olarak ilçe baro odasında mesai yapmasını sağlayacağız. Böylelikle meslektaşlarımız ilçelerden Afyonkarahisar merkeze baro kalemine gelmek zorunda olmayacaklar. Personelimiz baronun temizliği, ihtiyaçları ve aynı zamanda tüm kalem işlemlerini ilçe avukatlarımızın ayağına getirecek ve yerinde hizmet etmiş olacağız. Baro personelimiz ilçe baro odasında mesai yaptığı zaman da ayrıca adli yardım başvurularını da alacak. İlçelerden adli yardım başvuruları artacak. Bunun sonucu olarak görevlendirmeler de artmış olacak. Böylece ilçe avukatlarımıza daha fazla adli yardım görevlendirmesi yapılmış olacak. Aynı zamanda adli yardım görevlendirmelerinde merkez ve ilçelerde görevlendirmeler nüfusla orantılanarak eşitliği sağlamış olacağız. Dileyen meslektaşlarımızın ruhsat törenleri görev yaptığı ilçede yapılacak. Bu sayede meslektaşlarımız Afyonkarahisar merkeze gelerek vakit kaybına uğramayacak, hem de baro yönetimi olarak ilçedeki meslektaşlarımızla görüşme ve fikir alışverişinde bulunma fırsatı yakalamış olacağız. C M K evraklarının dijital ortamda icmal ve makbuz işlemlerinin yapılması ile ilçe avukatlarımız merkeze gelerek ya da kargo ile dosyalarını göndererek C M K işlemlerinin yapılmasını beklemekten kurtulmuş olacak ve zaman kaybının önüne geçeceğiz. Çözüm odaklı, aktif, çalışkan bir baro yönetimiyle tüm sorunlarımızı çözebileceğimize inanıyor, desteklerinizi bekliyoruz.